Venüs Terazi burcunda olan kişiler, aşk, ilişkiler ve değerler konusunda dengeye, uyuma, güzelliğe ve adalete büyük önem veren bir yapıya sahiptirler. İlişkilerde zarafet, diplomasi ve estetik bir yaklaşım sergilerler. İşte Venüs Terazi burcu özelliklerinin detayları. Aşk ve ilişkilerde Venüs Terazi. 1. Uyum ve denge arayışı. Venüs teraziler için ilişkilerde en önemli şey uyum ve dengedir. Çatışmalardan kaçınır, huzurlu ve estetik bir ortamda bulunmayı tercih ederler. Partnerleriyle her konuda anlaşma ve ortak bir zemin bulma eğilimindedirler. 2. Adaletli ve tarafsız. İlişkilerde adalete ve eşitliğe çok önem verirler. Her iki tarafın da ihtiyaçlarının karşılandığından emin olmak isterler ve haksızlıklara karşı duyarlıdırlar. Tartışmalarda objektif kalmaya çalışır ve uzlaşmacı bir tavır sergilerler. 3. Estetik ve güzellik sevgisi. Güzelliğe ve estetiğe düşkündürler. Partnerlerinin dış görünüşüne, tarzına ve genel olarak sanatsal zevklerine önem verirler. Romantik ortamların, güzel hediyelerin ve estetik jestlerin kıymetini bilirler. 4. İletişim ve sosyallik. Çok sosyal ve iletişim odaklı kişilerdir. Partnerleriyle keyifli sohbetler yapmaktan, entelektüel paylaşımlarda bulunmaktan ve sosyal etkinliklere katılmaktan hoşlanırlar. Çevrelerinde geniş bir arkadaş çevresi bulunabilir. 5. Flörtöz ve çekici. Doğal bir çekiciliğe ve zarafete sahiptirler. Flörtöz olabilirler, ancak bu genellikle masum bir tavırdan ibarettir ve herkesle iyi geçinme isteklerinden kaynaklanır. 6. Kararsızlık. Kararlarını vermekte zorlanabilirler, çünkü her seçeneği ve olası sonucu titizlikle değerlendirme eğilimindedirler. Bu durum, ilişkilerde belirsizliğe yol açabilir. 7. Partner odaklılık. Tek başlarına olmaktan hoşlanmazlar ve bir partnere sahip olma ihtiyacı hissedebilirler. İlişkilerinde partnerlerinin fikirlerine ve isteklerine büyük önem verirler. Genel kişilik özellikleri. 1. Diplomatik ve nazik. İnsanlara karşı her zaman nazik, kibar ve diplomatik bir yaklaşım sergilerler. Kavgadan ve sertlikten kaçınırlar. 2. Popüler ve sevilen. Cazibeleri ve uyumlu doğaları sayesinde çevrelerinde popülerdirler ve kolayca sevilirler. 3. Moda ve sanat bilinci. Moda, sanat, tasarım gibi konularda güçlü bir algıları vardır. Giyme, kuşamına ve yaşam alanlarının estetiğine önem verirler. 4. Arabuluculuk. Çatışma çıktığında arabulucu rolünü üstlenmekten çekinmezler.
Tarafları uzlaştırma ve dengeyi sağlama konusunda yeteneklidirler. Zorluklar. Uyum arayışları nedeniyle bazen sorunları dile getirmekten veya çatışmaya girmekten kaçınabilirler. Bu durum, çözülmesi gereken sorunların üstünün örtülmesine yol açabilir, karar verme zorlukları ve yalnız kalmaktan hoşlanmamaları, onları partnerlerine veya başkalarının fikirlerine aşırı bağımlı hale getirebilir. Bazen dış görünüşe ve yüzeysel ilişkilere daha fazla önem verdikleri izlenimi yaratabilirler. Bu da derin duygusal bağlantılarda zorlanmalarına neden olabilir. Çevrelerinin veya partnerlerinin fikirlerinden kolayca etkilenebilirler, kendi gerçek görüşlerini ifade etmekte zorlanabilirler.